İstisnasız şu dünyada bütün insanlar tek kelimeyle mutluluk peşindedir diyebiliriz. Mutluluk bütün insanların kuzeylisi, güneylisi, doğulusu, batılısı, yerlisi, yabancısı, Müslümü, gayrimüslimi, herkesin aradığı bir özelliktir. Bırakalım insanları, bütün canlıların peşinde olduğu bir husustur. Mutlu olmak. Yani temel ihtiyaçları yaşamak, temel ihtiyaçları karşılayarak yaşamak daha doğrusu. Demek ki mutluluk ile ihtiyaçların karşılanması arasında bağlantı var. Peki bizim ihtiyaçlarımız nelerdir diye düşündüğümüzde hemen aklımıza işte yiyecekler, içecekler, giyecekler gibi maddi ihtiyaçlar geliyor. Doğru. Bunları karşılayamayan insan mutlu olamaz, huzurlu olamaz. Susuz olan bir insan huzurlu olamaz. Aç açık olan bir insan mutlu olamaz, huzurlu olamaz. Doğru. Peki ihtiyaçlarımız bunlarla mı sınırlıdır? Hayır. Bir de bizim manevi yönümüz var. Buna ruhi yön diyelim, kalbi yön diyelim. Kelime önemli değil ama bizim insani yönümüz var. Bu insani yönümüzün de ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçların karşılanması lazım. Bu ihtiyaçların temin ve tedarik edilmesi lazım ki biz ihtiyaçlarımızı karşılayabilelim ve bunun neticesinde de mutlu olabilelim. Saadet içinde olabilelim, huzur duyabilelim. Peki bu anlamda din ne diyor bize? Allah'ın gönderdiği ilahi esaslar, ilahi mesajlar demek olan din diyor ki sizin dünyevi ve uhrevi bütün ihtiyaçlarınızı, maddi ve manevi, bedeni ve ruhi bütün ihtiyaçlarınızı karşılayan benim diyor Allah. Baktığımız zaman da zaten biz bunu görüyoruz. Bizi muhtaç halde yaratan odur. Bizim ihtiyacımızı bilen odur. Bizim ihtiyacımızı karşılamak üzere şu fizik alemi bir mutfak gibi adeta, bir kiler gibi, bir pazar gibi, bir restoran gibi önümüze seren, her türlü ihtiyacımızı tedarik eden, temin eden odur. Aynı zamanda bizim manevi ihtiyaçlarımızı iman etmek gibi, hidayette olmak gibi, ilahi affa müstahak olmak gibi, bütün manevi sevmek gibi ihtiyaçlarımızı karşılayan da yine Rabbimizdir gönderdiği din üzerinde.
Bu giriş kısmı çok uzatmak gerekmez. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Din bizim evet maddi ve manevi, bedeni ve ruhi ihtiyaçlarımızı karşılar. Bizi huzura, güvenliğe ve saadete taşır. Taşıması icap eder. Kur'an bu konudaki mesajlarla doludur. Bunlardan birisi de bu mesajlardan birisi de ya da bu anlamda dikkatimizi çeken kelimelerden, kavramlardan birisi de felahtır. Felahın sözlük anlamını biliyoruz. Toprağı yarmak, sürmek ve oradan ürün devşirmektir. Fakat felah, Kur'ani bir kavram olarak nasıl ki toprağı yaran, işleyen birisi sonunda bir ürün elde ediyor ise, felahın terim anlamı da Allah'ın bize gönderdiği mesajlar çerçevesinde hayatımızı yaşadığımızda dünyada ve ahirette kurtuluş ve felaha ulaşma keyfiyetidir. Peki felaha nasıl ulaşacağız? Kimler felaha, kurtuluşa ulaşabilir? Bir başka ifadeyle kurtuluş dediğimiz kavramı düşündüğümüz zaman neler anlamalıyız? Kurtuluş ya da felah orijinal tabiriyle geniş kapsamlı kavramlardandır. İçerisinin nasıl doldurulduğu önem taşır. Dolayısıyla bizim kurtuluşa ulaşmamız demek, bizim bedeni ve ruhi ihtiyaçsızlıktan, çaresizlikten kurtulup maddi ve manevi ihtiyaçlarımızın karşılanmasıyla başlar felah. Yani biz muhtaciyetten bu sayede kurtulabiliriz. Buradan başlar. Dünyada bizi sıkıntıya uğratacak her türlü sıkıntıdan uzak olmakla devam eder. Ahirette ilahi azaptan azada olmakla da sonuçlanır. O halde kurtuluş dünyada ve ahirette bizim için söz konusu olan bir kavram niteliği taşıyor. Nasıl kurtuluşa ulaşacağız? Nasıl felaha ulaşacağız? İhtiyaçlarımızı nasıl karşılayacağız? Kalbi, ruhi ihtiyaçlarımızı nasıl karşılayacağız? Allah'ın gönderdiği mesajları kuşanarak, Allah'ın verdiği hükümlere tabi olarak, Resulullah'ın uygulama örneklerini hayatımıza taşıyarak biz dünyada kurtuluşa, mutluluğa, huzura ulaşabiliriz.
Felah tabiri, daha doğrusu kurtuluş diye anılan tabir, Kur'an'ın en esaslı kavramlarından birisidir. Fatiha'dan sonra Kur'an'ın başında neredeyse Bakara suresinde felah aynı zamanda tanımlanır. Kurtuluş tanımlanır. Ve kurtuluşun nasıl gerçekleşeceğine dair bir yol haritası deyim yerindeyse ortaya konur. Şöyle buyurur ayetlerde. Önce ayetin sonunu söyleyelim. Vasıflar sayıldıktan sonra demek ki ayetler, işte bunlar Rableri nezdinde hidayet üzeredirler ve bunlar felaha yani kurtuluşa ulaşan yahut ulaşacak kimselerdir. Peki kimler felaha ulaşacak olan kimseler? Kurtuluşa kimler ulaşabilecek? Diğer bir ifadeyle hangi vasfa sahip olan, hangi özelliği taşıyanlar necatın, kurtuluşun kapısını aralayabilecek? Bununla ilgili değişik ayeti kerimelerde çok güçlü, çok ufuk açıcı, çok aydınlatıcı, benim şahsen çok etkilendiğim cevaplar var. Ama az evvel ifade ettiğim o Bakara suresinin başındaki ayetlere bakarsak eğer, burada biz 5 vasfın sayıldığını görüyoruz. Bunlardan birisi gaybe iman. Felahın kapısı, tokmağı, o kapının tokmağı deyim yerindeyse gaybe imanla açılır. Eğer gaybe iman etmiyorsak biz dünya hayatında bu varlık aleminde kendimizi kelepçeliyoruz demektir, kafesliyoruz demektir. Yaratıcı gaybidir. Fizik alem bizim ihtiyaçlarımızı karşılayamaz. Bizim insani muhtaciyetimizi bilmez. Fizik alem bize merhametli davranamaz. Merhametli davranan, fizik alemi yaratan, bizi yaratan, kainatı yaratan Rabbimizdir. Ama o gaybidir. Gaybi bir kudrettir. Mutlaktır. Mutlak olan dünyada görmeye konu olamaz. Görülemez. Mutlaktır. Dolayısıyla biz ancak onun eserlerini görürüz. Onun kudretini görürüz. Onun rahmetini görürüz. Onun bizim ihtiyaçlarımızı karşılamasını, yani rezakiyetini görürüz. İşte ayet diyor ki evvela siz eğer kurtuluş kapısını açmak istiyorsanız tokmağını çevirmenin yolu gaybe iman edeceksiniz. Allah'a iman edeceksiniz. Evet, beni yaratan, şu alemi yaratan bir Rabbi Kerim'im var. Ben yoktum, o var etti. Dünya da yoktu, onu var ettiği belli. Alem de yoktu, onu var ettiği belli diyerek varlıktan yola çıkmak suretiyle var ediciye, Mahlukattan yola çıkmak suretiyle Halik'a, merhamet tecellilerinden yola çıkarak Rahim'e ulaşma mecburiyetimiz var. Gaybe iman öyle gerçekleşir. Ve böyle bir gaybe iman bize felahın yani kurtuluşun kapısını arar. Peki gaybe iman ettik. Kurtuluş tamamlanmış olur mu? Hayır. Devamı var. Nedir devamı? İman ettiğimiz o gaybi kudrete karşı, Rabbimize karşı ne yapmamız lazım? Şükrümüzü, saygımızı, tazimimizi göstermemiz lazım. Kur'an buna söz konusu ayette namazı ikame etmek olarak değiniyor. Yani felaha ulaşmanın ikinci vasfı namazı ikame etmek. Yani inandığımız Allah'a şükrümüzü, saygımızı, senamızı arz etmektir. Üçüncü olarak ise ayet diyor ki Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiklerinden infak ederler. Yani paylaşırlar. Paylaşmayan mutlu olamaz. Vermeyen mutlu olamaz. Allah'ın verdiklerinden muhtaç olanlara vermeyen mutlu olamaz. Eli kısık olan mutlu olamaz. Eli kısa olan mutlu olamaz. Allah kendisi cömerttir. Cömert olanları sever. Mutluluk aynı zamanda cömert olmakla da ilgilidir. Cömert olanı Allah dünyada mutlu kılar. Çünkü veren odur. Öyleyse biz de vermeliyiz. İşte verenler diyor, infak edenler kurtuluşa ulaşırlar. İkinci, üçüncü vasıf olarak. Dördüncü vasıf olarak Resul-i Ekrem'e Aleyhisselatü Vesselam ve önceki peygamberlere indirilenlere iman etmek. Yani Kur'an'a iman edeceğiz. Önceki kitapların asli şekline iman edeceğiz ve diyeceğiz ki Allah gaybi olan o kudret bize bir şekilde mesajlarını iletendir, iletmesi lazım. İşte Kur'an onun kelamıdır. Daha da nitekim o peygamberlere ilahi kitaplarını indirmiştir dediğimizde biz felaha ulaşıyoruz. Peki bu ne demek? Biraz da açarsak eğer. Kur'an Allah'ın indirdiği kitaptır. Dan ne ibarettir? Hayır. Kur'an Allah'ın indirdiği bir kitapsa eğer, o zaman Kur'an'ın mesajlarıyla benim daha sık, daha yoğun temas içinde olmam lazım. Oradaki açıklamalara itibar etmem, oradaki açıklamalara, beyanlara tabi olmam icap eder. Orada yer alan hükümleri hayatıma aktarmam icap eder. Bunu yaptığım takdirde ben dünyada felaha ulaşmış oluyorum. Ve burada son ayet, 5. vasıf yani felahla, kurtuluş ilgili ahirete imandır.
Fakat burada Kur'an çok ilginç bir ifade kullanarak ahirete iman etmek diye bir ifade kullanmıyor. Ahirete ikan etmek diye ilginç bir kelimeye yer veriyor. Yani şunu anlıyorum buradan ben, ahirete adeta gözle görüyormuş gibi iman etmek insana felahın kapısını aralar. Çünkü ahirete iman elbette ve elbette insanın, insan ruhunu aradığı ebedi mutluluğu gündeme getiren bir iman esasıdır. Dolayısıyla bu ayetler felah için bu vasıfların altını çiziyor. Müminun suresi var. Kur'an-ı Kerim'in 23. Sure-i Celilesi. Burada da Rabbimiz bize felahın, yani kurtuluşun, yani dünya ve ahiret mutluluğunun yollarını gösteriyor. Adeta bir harita koyuyor önümüze. Önümüze bir harita koyuyor. Eğer bunları yaparsanız, bu yolu takip ederseniz dünyada kurtuluşa ulaşırsınız. Ahirette de saadete nail olursunuz diyor. Peki nedir bunlar diye baktığımızda ayetlere, birincisi burada iman. Müminler felaha ulaşmıştır. Demek ki birinci vasıf iman. İkinci vasıf şu, çok ilginç bu ikinci vasıf benim çok etkilendiğim yine ilahi mesajlardan birisi. Felaha ulaşan kimseler o kimselerdir ki onlar lağıvdan, yani boş, faydasız işlerden uzak kalırlar. Eğer bir insan lağvın içindeyse, hayatını lağıvla, yani boş, anlamsız, abes işlerle geçiriyorsa felah bulamaz. Çünkü insan ruhu güzellik arar, yücelik arar, lahutilik arar. Lağv ise boş, bizi dünya hayatına hapseder, basit, anlamsız, yararsız işlere bizi tabiri caizse rapt eder. Bu da bizim ruhumuzun deyim yerindeyse esir olması anlamına gelir. Ruhu esir olan bir insan karanlıktadır. Huzuru ve mutluluğu asla ve asla hissedemez ve duyamaz. Dolayısıyla lağıvdan, yani boş ve faydasız şeylerden uzak olmak gerekiyor. Üçüncüsü, iffetlerini muhafaza ederler. Felaha ulaşan ya da ulaşacak olan kimseler iffetlerini koruyanlardır. Namuslu olanlardır. Gözü haramda olmayanlardır diyor ayet. Beşinci vasıf olarak emanetlere riayet edenler. Altıncı vasıf olarak verdiği sözlere bağlı kalanlar. Yedinci vasıf olarak da ibadeti taatlarına, namaz üzerinden bu söyleniyor, devamlılık gösterenler diyor.
Şimdi uzatmak gerekmiyor. Bunlar çokça bildiğimiz, çokça duyduğumuz prensipler olarak gözüküyor. Burada benim kendimce en çok dikkatimi çeken ve yine kendime özellikle vurgulamak istediğim nokta bunları bizim kendi hayatımıza dolu dolu aktarmaya çalışmamızdır. Ezbere söylememiz, tekrarlamamız, yeri geldiğinde bunları paylaşmamız değildir sadece. Bunları kuşanmamızdır. Burada anlatılanlar ile kendimizi oldurmamızdır. Bu takdirde biz huzura ve mutluluğa ulaşabiliyoruz. Bunların her birinin insan mutluluğuna nasıl kapı açtığını, pencereler açtığını uzun uzun konuşmak elbette gerekmez. Ama her biri gerçekten bize hem insan insan ilişkilerinde, hem insan alem ilişkilerinde, hem Rabbimizle ilişkilerimizde bize huzur bahşeden prensiplerdir. Namazını kılmayan bir insan Allah'la barışık yaşayabilir mi? Allah'a şükür vazifesini yapmayan bir insan ruhu nefes alabilir mi? Alamaz. Konumuz namaz değil ama burada Bediüzzaman Hazretleri'nin bir sözünü paylaşalım. Ne diyor? Günde şu kadar yemek yersin, beden ihtiyaçını karşılamak için su içersin, havayı teneffüs edersin. Bunlar sana usanç vermiyor. Ruhumun gıdası, ruhun gıdası, kalbin ab hayatı, Latife-i Rabbaniye'nin havayı nesimi olan namazları usandırmak gerektir. Yani bunları devamlı surette eda etmek gerektir. İnsan nasıl ki yemek yemekten, su içmekten, havayı teneffüs etmekten usanmıyorsa, devamlı surette bunlar içindeyse, hayat buna bağlıysa bizim manevi hayatımız ibadet ve taata bağlıdır. Manevi hayatımız Rabbimizi daima anmaya bağlıdır. Manevi canlılığımız, dinamikliğimiz ancak ve ancak kalbimizin gıdası, ruhun suyu, havayı latifemizin de bir anlamda oksijeni demek olan namaza bağlıdır. Bu halde burada sayılan altı özelliğin her biri bizi huzurlu kılan özelliklerdir. Her biri bize mutluluğu getirir. Şahsi hayatımıza getirir, aile hayatımıza getirir, toplum hayatımıza getirir. Uzatmak gerekmez ama mesela söze bağlı kalmak zikrediliyor. Müminler felaha ulaşacak olan müminler öyle kimselerdir ki bunlar verdikleri söze bağlı kalırlar. Bakınız, insan insan ilişkilerinde bizi huzura, kurtuluşa, güzelliğe taşıyan altın prensiplerden birisi bu değil midir? Sözüne bağlı kalmayan bir insan huzurlu olabilir mi? Sözünün eri olmayan bir insan, insanlar arasında beğenilir mi? Tasvip görür mü?
Verdiğiniz söze bağlı kalmazsınız. Buradan birçok başka sorun doğmaz mı? O halde bizim hem kendimizde, hem ailemizde, hem Rabbimizle ilişkilerimizde bu prensipleri hayatımıza taşıdığımızda huzur, felah, mutluluk, güven bizim elimizin altındadır. Elimizin içindedir. Yüreğimizin içindedir. Bu bu kadar net ve berraktır diye gözüküyor. Bir başka ayet Maide suresinin 90. ayeti. Burada sayılan ve hususlara ilaveten mutluluğa engel iki özellikten bahsediyor. İki alışkanlıktan, iki kötü alışkanlıktan bahsediyor. Bunlardan birisi içki, diğeri de kumar ve benzeri, ondan sonra haksız kazanç. Ayetin ifadesi çok dikkat çekici ayet diyor ki işte içki, kumar, parokları bunlar diyor şeytanın amelinin ricsidir, pisliğidir. Fectenibuhu, bunlardan uzak kalın. Peki uzak kalırsanız ne olur? Tüflihun, leallekum tüflihun, felaha ulaşırsınız. Demek ki felaha ulaşmanın, kurtuluşa ulaşmanın yollarından birisi de kötü alışkanlıklardan kurtulmak. Bedenimize zarar veren, malımıza zarar veren, ekonomik dengeleri bozan kötü alışkanlıklardan da vazgeçmek zorundayız. Şimdi içki içen bir insan mutlu olabilir mi? İçerken içtiğinde mutlu olduğunu düşünebilir. Geçici olarak zihnini dumura uğrattığı için kendisi perişandır, sağlığı perişandır, ilişkileri zavallıcadır. Araba kullanıyorsa yapacağı kaza bellidir, Allah göstermesin. Mutlu olamaz. Peki kumarın, haksız kazancın içinde olan insanlar mutlu olabilir mi? Olamaz. Mutluluk ruhidir, bunu unutmamak lazım. Vicdanidir, kalbidir. Vicdan da Allah'ın, hakkın bizim içimizdeki sesidir. Vicdanınıza aykırı davrandığınız zaman mutlu olamazsınız. İnsan fıtratıyla çelişirse mutlu olamaz. Dolayısıyla felah, huzur, mutluluk hem iyilikleri, hayırları, güzellikleri kuşanmamızla mümkündür. Hem de bunun zıttı olan kötülüklerden, çirkinliklerden, yanlış alışkanlıklardan uzak kalmakla mümkündür. Rabbimiz bize hem bütün güzellikleri kuşanmayı ihsan etsin, hem de her türlü kötülükten uzak kalmayı nasip etsin.